Saat kaç abi? 12. Gündüz 12. İyi. Dükkan açık. Nasıl açık değil lan? Bugün pazar mı?
Ay bugün Arife'ymiş.
Abi benzin yok. Ne kadar benzin var bende? Amına koyayım, arabanın anasını siktik ya. Parayı da çaldılar bizim, şey yaptı. Ceza yedik. Bütün para gitti. Egzoz niye patlatıyor yine ya? Benzin ne kadar var abi? Çok az var. Dipte. Bu bizi eve götürür mü ondan emin değilim. Ama burada başka gidecek bir şeyimiz, aracımız yok. Mecbur gideceğiz. Yolda kalırsak benzin alırız sonra ya. Aman deneyelim şansımızı bakalım. Nana yiyeceğiz gibi. Yolda kalacağız gibi yine de. Deneyelim bakalım şansı. Ellerin talihi çok sonra güldü. Bizim de gülümüz. Umarım benzin yeter. Benzin yetmezse sıkıntı. Oğlum bizim bu araba bozulmadan önce daha iyi basıyordu gibi ya. Bir şey oldu arabaya. Vallahi bak temperature'ı arttı bak, ebesini gördü şimdiden. Bizim parça almamız lazım. Ama ilk önce para alacağız tabii. Para bulmamız lazım abi. Bugün Sunday, Monday. Yarın abi amcanın artık vermesi lazım anahtarı. Yine egzoz patlatmaya başladı. Şeyden de almamız lazım, bu hava yakıt karışımını gösteren şey. Aracı bir pletaryaya götürüp yaptırsak işimiz çözülecek. Oğlum ne solluyorsun lan beni? Kaza yapacağız salak şimdi bak. Sollama beni, sollarım seni. Bas. Amına koyduğumun çocuğu. Senin ben var ya sülaleni. İbne. Nerede amına koyayım? Piç. Ne yapıyorsun lan sen? Düzgün sürsene. Adam gibi sür lan. Adam gibi sür. Siktir. Öldürüyordu bizi ya. İnşallah çevirme falan olmaz amına koyayım. <laughs> Şey yok, plaka yok. Yakalanırsak vallahi polis mahveder. Bir ceza daha ödeyemem. Abi benzin. Varamadık. Böyle yokuş aşağı abi, desteği kullanalım. Yolda kalacağız. Vallahi yolda kalacağız. Bana çarpma. Deşerim seni. Abi. Benzin bitti. Oğlum niye böyle şeyler benim başıma geliyor? Ellerin tarihi sonradan güldü. Vallahi susuzluktan öleceğiz gibi de hadi hayırlısı. Ağzımı açayım şöyle yukarı. Bence susuzluk giderdi. Ayağım tağına taşına.
Oğlum drag yarışı mı var bugün? Yine yarış varmış. Beyler suyu olan var mı? Yok mu? Abi o zaman yarış mı izliyorsunuz? Şuradan birine yumruğu çakıp bayılsam ne olur? Reis kol altını kes. Kötü görünüyor ha. Bira da içme, toplu alandayız. Herkes içiyor. 10 numara grafik bu arada. Adamlar var ya kilobayt harcamış sadece. Kilobayt. Ne megabaytı bak. Bak mühendislik görün amına koyayım. Bak. Çiçek. 3 boyutlu gibi böyle. Dönüyorsun baba. Hop çiçek 3 boyutlu. Aslında geliyorsun bakıyorsun artı çizgi. Bu oyun o yüzden bu kadar düşük megabaytlı. Haydi bastır oğlum. Aha evi gördük baba. Bu ev değil de ilerideki ev işte. Çok az kaldı abi. Burada ölmek istemiyorum. Burada ölürsem var ya bir küçük çaplı bir rage geçiririm. Büyük çaplı olabilir hatta. Şuradan hemen şuradan şuradan. Geldik valla. Aç amına koyayım aç. Gebereceğim. Gebereceğim. Aç. İç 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 iç. Oh. Yemek yemek yemek. Lan. Oğlum lan yemek yok. Bu ne? Oho ver. Anasını aradığını hala açım. Oğlum biz 2 gün nasıl dayanacağız? Yiyecek bir şey yok. <laughs> Buzdolabı bomboş. Takır takır. Kaç tane şeyim var? 1, 2, 3. Yeter mi 3 tane lan? 2 gün. Kimse bir şey yok mu? Kenarda sağda söyle. Unuttuğum, bıraktığım. Dur dur dur. Aa, balık koymuştuk lan biz. Onu hatırladım. Şey yapmıştık, babaanneye götürürüz diye yapmıştık buraya. Umarım dolmuştur balıklarla. Yiyecek yok. 3 tane pizza var. 2 gün boyunca idare etmem lazım onunla. Abi bir tane balık yok. Aa, niye? Bir tane balık yok ya. Dayı balık varsa atsana ya. Abi açlıktan ne yapacağız biz 2 gün boyunca? Hadi bugünü getirdik. Bir tane daha geç götürür müyüz ya? 3 tane pizza var. Bir tanesini akşam yesem. Bir tanesini yarın sabah yesem.
Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor.
Sonraki gün akşamı da işte o akşam da bir tane yesem bence dayanırız. Açlıktan kimse ölmedi. Amca geldiyse bana alalım. Aha amca gelmiş. Vallahi gelmiş. Şu an var ya hiçbir şeye bu kadar sevinemezdim. Emice. Emice. Heh. Amca senin şu vanın anahtarını versene ya. Ha aynen. Allah razı olsun amcam.
Ver artık hadi. Bakın bir saat konuşuyor. Versene lan. Tamam geri getiririm, geri getiririm. Van'ı aldık. Bununla şey yapacağız. Teslimat yapacağız. Parayı oradan kazanacağız abi. Ellerin talihi sonradan güldü bizimse. Heh. Baboş. Van'ımızı aldık. Bundan sonra kim tutar lan bizi? Amına koyayım, birileri tutacak gibi dur. Van'ı aldık abi hayırlısıyla. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün saat şu an 7. Abi şimdi gitmemize gerek yok ama yarın alıyoruz. Anahtar kaldı lan üzerine galiba. Akü bitmesin. Heh, akü biter aman. Dikkat. Kirlilik full. Leş gibiyim. Pislik içindeyim şu an. Şöyle bir duşumuzu alalım. 3 kere ağza, 3 kere buruna. Hop, yine deli değmeyecek şekilde. Ha, yatalım uyuyalım bir abi ya. Bir yatalım bakalım saat kaç olacak. Saat sabah 6-7 gibi olursa bana yeter. Ondan sonra şeye çıkarız, yola çıkarız. Merkeze gidene kadar zaten oyunda 1 saat 2 saat geçer herhalde. 10'da Temu açılıyor. Oradan siparişleri toplarız. Başlarız yardırmaya. Sipariş teslimatı. Para kazanmamız lazım acil. Tamam saat 5, 5.30. 6, 7, 8. Yetişiriz bence ya, tamam. Van nerede abi? Van niye yok oldu? Ya ben bu amcanın amına koyayım ya. Oğlum niye aldın arabayı? Niye? Senin karakterini sıçayım ben ya. Lan sevindik ne güzel Van aldık diye. Uyuduk uyandık arabayı almış lavuk. Nereye gideceğiz şimdi merkeze? Botla mı gitsek? Ya da dur kuzeni arayalım lan. Kuzen gelsin alsın bizi. Kesin o merkezdedir Van. Orada içmeye gidiyor şerefsiz amcam. Nasıl sinyal yok lan? Telefon faturası geldi kesin ya. Her şey üst üste geliyor. Neyse bugün para kazanacağız nasıl olsa. Ödeyelim şunu. 120 lira. 120 lira kim aradım lan? Bir kişi aradım ben bugüne kadar, şimdi arayacağım işte. 120 lira soktular.
Siddhartha benim 3 lira fazla gelmiş olurum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir.
Sağ ol canım. Amcamın amına koyayım. Sen gidiyorsun madem. Beni de çağır bari. Beraber gidelim ya. Lavuk kim bilir ne zaman gelir. Aa, araba sesi duyuyorum. Geliyor geliyor geliyor. Dur lan. Ayıp olmasın şimdi kuzene. Geldim kuzen. Dur. Bekle. Tamam kuzen bitti. Geldim. Geldim geldim ya geldim. Senin elinde yine alkol yok değil mi? Yine alkol var amına koyayım. Yine öldürecek bizi.
Hatta.
Yok yok devam.
Kyllä minäkin oon ottanut.
Ya ver ben süreyim amına koyayım ya. Lan dolu dolu önün dolu. Yavrum geri gelir misin?
Kyllä minäkin oon ottanut.
Vittu kun huippaa päästä.
Geleceğim baba, geleceğim. Geleceğim de sen ne yapacağız böyle?
Ja että tää
Hadi hadi. Oğlum lan düzelttik işte, hadi git artık ya. Püh. Sonunda. Allah kahretsin. Oturdun mu bir de çukura? Ya senin Allah cezanı ver. Ben seni niye aradım ya? Dur. Dur. Allah kahretsin, ne oluyor? Bekle. Sakın basma gaza var ya. Kaçar gidersen öldürürüm lan seni. Ya ben böyle işim var ya. Öldüm mü lan? Buna kodumu soku. Kendimi öldüreceğim ya. Kendimi sikeceğim. Yeter artık. Kendimi boğulacağım, geberteceğim kendimi en son. Şimdi bu denizin ortasında bunun da benzini bitecek. Bak izleyin. Görün. Bıktım artık. Bıktım. Dert oyunu ya. Aşk olsun, aşk olsun. Şu alemde hep aşk olsun. Hep aşk olsun. Hep aşk olsun. O güzel de beni sevsin, gönlümdeki şu tat olsun. Gönlümdeki şu tat olsun. Bir gün seveceksen sen beni. Ne oluyor lan? Şimdi bu denizin ortasında bunun da benzini bitecek. Bak izleyin, görün. Ne oldu oğlum, benzin mi bitti şimdi? Oğlum burasıydı, geldik lan, geldik. Vallahi geldik. Göz senin ben gibi. Allah kahretsin senin gibi motorun. Lan şurası şurası lan. Aa bak orası lan. Abi burada boğuluruz lan biz. Oraya gidene kadar. Mecbur gideceğiz. Aman abi koş. 100. 100. Dayanabilirim. Dayanabilirim. Ölmek istemiyorum. Çok az kaldı. Ölseydim var ya şişeye otururdum direkt. Sonunda geldik.
Buradayım ben, görmüyor musun?
Ananı avradını. Ulan benim kaza yaptım yer lan, motor burada. Bak hiçbir şeye bu kadar sevinmezdim. Ben bunu unutmuşum varlığını bile. Heh. Dur abi.
<laughs> Bak şimdi sevindim, yüzüm güldü. Stop baba. Şimdi benzinimizi koyalım. Nerede? Gazolin. Motor yağı da bitmiş olabilir. Onunla bir bakacağım. Motoru komple ayarladım gibi duruyor. Patlamazsa sıkıntı yok. Şimdi bakacağız. Deneyeceğiz bakalım. Yağda azalma var mı? Araba biraz göçtü. Abi boş gibi duruyor ama hayırlısı dur. Biraz yakma var. Bu da Allah'a emanet. Neyse yeter bu kadar hızlı. Aleykümselam Efe. Hoş geldin, nasılsın? Abi <laughs> deneyeceğiz inşallah. En son başımıza gelmeyen kalmadı bizim be Efe. Bu oyunda var ya 10 yaş yaşlandım bu oyun sayesinde. Şimdi bakalım araba çalışacak mı, o da var. Bir sıkıntı yok gibi şimdilik. Abi hayırlısıyla bir evimize gideceğiz inşallah. Bu van'ı aldım bu arada anahtarını. Araba şu an soğuk. Bakayım. Aynen soğuk şu an. Yolda zaten ısınır o şimdi. Şimdi araba şey aldım, van'ı aldım amcadan. Ama gece aldım. Uyudum. Abi uyandım. Arabayı bana almış benden tekrardan. Yok yapmayız artık ya. Alıştık artık. Artık takır takır gidiyoruz. Zaten şey de yok benim. <laughs> Ön cam da yok. Babam geçsene ya. Göz yön vermişiz. Git. Manyak mıdır nedir? Ön cam kırıldı ya. Motoru arabaya koymaya çalıştım. Efe 5 kuruşsuzuz Efe. Ama inşallah Van'ı alırsak, Van evdeyse para kazanacağız. Bu adamı da öldürdük ya. Bakalım şimdi bir. Hayır ben kendimi öldürmedim. Kaza yaptı. Arabayı itmeye çalışıyordum. Oraya takıldı. Vallahi baga girdi öldü. Kendimi öldürmedim. Şimdi abi şu şeye bakacağız bir. Van'ı getirmiş mi amca? Dün aldı götürdü bir yere. Nereye götürdü bilmiyorum. Baktım baktım bulamadım. Onu almamız lazım çünkü iş yapacağız. Para lazım. Hem de çok acil para lazım. Fatura matura ödeyemeyeceğiz bu halde. De lavuk getirmemiş hala. Bu arabayı nereye götürdü ya? Burada bir de bu arabayı nereye bıraktı bu? Bu şeyi verecek galiba şimdi. Traktörün büyük şeyin, tırın. Artık kamyon mu tır mı neydi?
Yani güfü almam lazım. Heh. Ver hadi anahtarı. Direkt hemen kanalizasyona başlarız. Amcam şöyle işesem sorun olmaz değil mi? E ver hadi anahtarı. Hadi ne anlatıyorsun daha hadi. Ha inside içeriden al diyor. İçeriden anahtarını al diyor. Harika. Hadi görüşürüz amcam. Bak gaz ayarını yapmadım. Bu yağ hava filtresi gazı var ya şey. Hava ile yakıt karışımı gazı şeyi ayarı. Onu yapmadım. Onu yapmayı biliyorsan ona bakabiliriz. Bakalım egzoz atıyor mu? Egzozundan anlarız zaten yağ hava karışımı nasıl. Ama kötüydü diye hatırlıyorum ben. Araba zaten sıcak abi. Bak patlatıyor motor. 3 tık. Patır pütür patlıyor valla. 3 tane daha sıktım. 2 daha sıktım. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu an bu şekilde hocam. 3 tane daha sıktım. Egzoz patlaması geçti şimdi de. Ama gaz daha sıkıntılı gibi geliyor gaz sesi. 2, 3, 4, 5. Biraz daha sıkalım gibi. 2, 3. Biraz daha. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıktım. 3 tane ben sıkmıştım ya. Böyle kötü. Bak. Bu nasıl? Böyle iyi. Biz uyuyalım bir abi şimdi. Şu uykuyu yapalım. Yarın gidelim şehre. Şu teslimat görevini yapalım. Para lazım çünkü. Para olursa en azından tamirciye götürürüz. Her şeyini hallettiririz şeyi, motor ayarını falan. Parasıyla değil mi? Televizyon açık kalmış amına koyayım. Elektrik faturası kaç para gelecek şimdi? Saat 6, güzel saat.
Şu an güzel gibi ha. Bak. Tek marş ve şey yok. Bak egzoz düzeldi. Ya. Tam derecesinde vallahi iyi öğrettin onu. Ben onu bilmiyordum, yapmadım hiç. Aa, mükemmel şu an çalışıyor ya. Bu ateşleme şeyini de tamirci yapar mı onun parasıyla? Biz yemeğimizi evden yiyelim de para yok. Yanımıza da hatta çantaya atalım abi pizzayı. Acıkırsak diye. Saat 7 zaten biz giderken 9 falan olur, 8.30 falan olur. Orada biraz takılırız. Teymo'yu bekleriz. Abi susuzluk için bira da alalım. Ama biz filtreyi takmadık ki. Motor patlarsa artık nasıl beceririz? Ya zaten parayı yapınca şey yaparız. Karbüratör alırız kendimize güzel. Tek marş yine. Lan ben de bunu arıyorum. Buradaymış. <laughs> Geliyorum hemen, dur gaz vereceğim şimdi. Bak. Güzel güzel. Güzel. Bir tane parça dinleyelim ya. Keserim burayı. Bak ban yok abi. Ha gelmiş buraya harbiden. Freni de vallahi duruyor. Oğlum bu adam buraya nasıl gelmiş? Bu adam otoyolda değil mi? Sağ olasın takip için. Şundan mı? Ne koyacağız? Tamam ondan koyalım. İnşallah yakalanmayız polise. Zaten bununla kargo da atacağız ya. Başka bir şey yok. Saat gündüz 10 iyi. Aa, şey açıldı market. Çok da az sayılmazmış ha. <laughs> Koradım Polo. <laughs> Bu kadar yeter ya. Yarım depo yeter. Ucuz ucuz aynen 27, 29 tuttu. Ödeyelim parasını sonra bu adam küfür ediyor.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kauppaan.
Bu ne lan? Boş bu. Susuzluk var, biramız da var. Sıkıntı yok. Bir sigara yakarız, stresi azaltırız. Görevi alalım. 15 abi.
Tek shop.
Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira. Ulkona jäi. Juoksuksesta tarkoittaa Ja sitten yksi semmoinen oikein hieno.
Yağmurlar bile sustu.
Aynen öyle.
Seni sordum boş odama, yumrukladım duvarlar.
Aras Kargo 23 21 20 19.
Salkın uyut, sanınca. Yıldızları saymaz mıyım?
Devam ki. Olabilir.
Diyorum ah bir geceye seni düşündüm yine,
Yine.
kahrettim seni ben.
Kaç istiyor? 4 5 3 3 4 5.
Duvarlar sokakta eller, sersi geceler sana ağlar.
Sokaklar. 6 yoktu değil mi? Paketi de fırlattık ama.
Gidince.
<laughs> Burada kargomuz var. Selam dostum. Yapacağım, bir gün sana da geleceğim. O görevi yapacağız. Günah benim mi? 16. Gözüm kör oldu bir an. Bak 63 artıyor gitgide. Günah benim mi?
Aşkı sen bitirdin, günah benim. Beddua etmedim, inan ben sana. Karışmışsın çoktan derde kahıra.
Kapak da mı açık?
Pişmanım söyleyeyim demişsin ona.
İnşallah düşmemiştir. Burada iyi. Düşmedi.
Aşkı sen bitirdin, günah benim. İnan ben sana.
Şeyden yürüyorduk ya. Kemerden ölüyorduk az kala. Babaannem ne söyledin sen böyle ya? Oh 270 mi? Güzel. Bunları da 200-300 toplarız. Bunlar nereydi? Dur bakayım. Yanlış gitmeyelim. Keselim mi bunlar? Keseli. Raykopa'da bir tane daha var. İleri gideceğiz.
Şurada abi bir iki dakika mola hemen. Yemek yiyelim. Pizzam nerede? Göm abi. Bir kesimi de bırak. Araba bir kaymazsan sevinirim. Bir tane daha. Şey istedi ya, balık istedi en son. Ha şey istemişti, beni kiliseye götür demişti en son. Kiliseye götür. Ya bira içtik ya zaten, 3 tane attık yeterli. Dönüşte götürürüm ya. Posta götüreceğim işte. Dönüşte alırım, postayı bırakır gideriz. Zaten şehre gideceğiz. Satsuma'yı almaya. Biraz yorgunluğumuz var. Çalıştık o kadar. Paramızı kazandık. İyi, 1000 lirayı topladık geri ya. En azından aç kalmayacağız. Aynen. Son postamızı da verelim. 24. Son posta değil galiba ya. Bir tane daha var. 13. İleride bir tane daha var. Ha bu Keseli ya. Keseli bu zaten. Bizim evin orası bu. Tamam. 100 mü? 100 mü? 100 lira değmedi bak buraya kadar. Şimdi şeye mi gidelim? Piste mi gidelim? Airport burada olması lazımdı herhalde. Solda. Yo, ana yola çıktık. Burası mı? Doğru mu ya? Aa doğru doğru. Burası. Yolun sonunda mı? Nerede acaba? Ha şu şeyin orada mıydı? Solda mı? Ha aynen aynen. Ay, Allah'a emanet girdim şu an. Ama bulduk galiba. Dur burası tuvaletin orası. Ha aynen. Arı sesi mi duydum ben? Ben arı sesi duydum gibi bak. Arıdan bir kere öldüm bir daha. Burada benim... İh. Hep tarihi geçmiş bunların ya. Bu da gitmiş. Şunu alalım abi hemen arkaya. Var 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 var. Vallahi var. Hadi görüşürüz. Lan oğlum nereye döndün? Neyse aynı yoldan geri gelelim. Aynı yoldan geri geleyim dedim ya. Ananı sikeyim. Camı kıracağız gibi. Düzeltiriz ya, dur dur. Aa, şimdi tek atacağız. Ya bu kadar kolay dönmemesi lazım bunun ya. Ne bu, kartondan mı bu? Heh. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Arkayı yamulttuk. Çözdük ya. Araba biraz kaporta gitti de onu tamir ederim ben kendim. Şimdi o zaman babaanneyi alalım. Ondan sonra eve şu son postayı verelim. Oradan da gidelim Satsuma'yı alalım geri. Ama kodumun oyunu sarıyor ya. Ama benim yorgunluk sıkıntı ya. Bence biz babaanneyi yarın götürelim. Eve gidelim bununla direkt. Yolda uyuyakalırız valla. Aynen aynen. Satsuma marketin orada zaten. Rahat da. Bununla vanla alırız motoru yarın. Şimdi önce bir uyuyalım gidip eve. Babaanne sana geleceğim sonra. Evimize de geldik. Vallahi yorgunluktan bir hayat düştük. Bu araba hala spawnlanmamış elinden. Bu ne oldu ya? Bu <laughs> kuzen öldün mü? Bunun cezasını inşallah bana kesmezler ya. Ben öldürmedim bunu. Ben sadece arabayı itmeye çalıştım. Takıldı orada. Öldü. Bug oldu. Şöyle abi uyuyalım bir güzel. Bir suyumuzu içelim. Sonra save'imizi alalım. Lan 2 dakikada bir çiş yapıyoruz, ben anlamadım ki. Hallederiz hallederiz. Bugünlük burada bitirelim. Yarın devam ederiz. Bende biraz bir tık yorgunluk var çünkü.